Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün servisimize gelen RTX 3080 ZOTAC bir ekran kartımız var. Hep birlikte bunun onarım işlemlerini yapacağız. Daha doğrusu yapmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar bu kartımızın olayı biraz farklı ve sıkıntılı. Özellikle müşterimiz de rica etti kendisi bundan bahsetmem konusunda. Arkadaşlar kartı müşteri sahibinden Get aracılığıyla satıyor. Kart geri gidiyor. Müşteri alıcı kişi kartın çalışmadığını söyleyerek iade ediyor. Fakat geldiğinde kartın soğutucu blok aynı, kart değişmiş. Yani şu PSPC board'u değişmiş. Ve aşırı derecede işlemli bir kartı geri gönderiyorlar. Kart çalışmıyor diye. Ondan sonra müşterimiz bize ulaştı. Sağ olsun bizi tercih etti. Durumu da izah etti. Dolandırıcıların böyle bir şey yaptığını. Şimdi arkadaşlar öncelikle sahibindenden ürün satışlarında biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bence de çok riskli. Bu da ispatı olmuş oldu. Zaten dediğim gibi çok bir anlam veremiyordum ben satan arkadaşlara. Sıkıntı olmuyor mu diye sorumda bir sorun olmadığını söylüyorlar. Ama işte bu tip durumlarda da maalesef sahibinden.com'da satıcı ve alıcı arasındaki dengeyi kuramıyor. O yüzden satan arkadaş mağdur olmuş bu kartla ilgili. <clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle kartı fiziksel olarak incelediğimde çipimizin ısıtıldığını, hatta şurada board üzerinde kırık, bunu da buraya Japon'la yapıştırmışlar. Öyle söyleyeyim. Yani durumu bayağı bir sıkıntılı kartın. Çip ısıtılmış, işte VRAM'lar ısıtılmış. Ben biraz temizlemeye çalıştım. Getirebildiğim nokta bu. Şimdi kartımızı hep birlikte öncelikle VRAM analizi yapacağız. Çünkü kart şu anda görüntü vermiyor fakat kartı algılıyor sistem. Daha sonra duruma göre çip ısıtıldığı için öncelikle çipe reball işlemi uygulamayı düşünüyorum ama kaç adet VRAM arıza veriyor önce bir ona bakacağım. Yani bu kart normal bir kart değil, bayağı bir sıkıntıya düşmüş. Dediğim gibi yani sahibi bunu satıyor. Alıcı kişi de bozuk olduğunu söyleyip geri iade ediyor. Ama giden kartla gelen kart aynı değil. Sadece soğutucu blok aynı. Zaten kart üzerinde hiçbir seri numarası bir şey de bırakmamışlar. Kartını almışlar. Müşteriye de bozuk kartı geri iade etmişler. Bu konuyla ilgili kendisi zaten Donanım Haber'de bir konu açtı. Oradan da süreci ve durumları takip edebilirsiniz.
Şu anda yani benim için önemli olan kartı kurtarmak arkadaşlar. Çünkü zaten sıkıntı yaşamış müşterimiz. Yani elimden gelen her şeyi yapacağım ama durumu zor gözüküyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani deneyeceğiz şansımızı. Çünkü çok aşırı müdahale ve kopan parçalar var üzerinde. Ben mikroskopla inceledim. Birkaç tane kopuk parça tespit ettim. Onların da montajını yaptım. Şimdi hep birlikte işlemlere başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın VRAM analizini yaptım. Tabii bu VRAM analizi yapma aşamasına kadar yaklaşık bir 7-8 tane eksik parça tamamladık kartın üzerinden. Yani olma ihtimali çok düşük bir kart. Ama dediğim gibi özel durumdan dolayı sonuna kadar şansımı deneyeceğim bu kartta da. Şöyle gördüğünüz gibi iki grup VRAM'de sorun yaratıyor kartımız. Şimdi öncelikle bir chip reball işlemi uygulayacağım arkadaşlar kartı. Çünkü çip ısıtıldığı için. Chip reball'dan sonra tekrardan hep birlikte bir test edeceğiz. Bakalım durum ne olacak? Bir şey değişecek mi? Ona göre hareket edeceğiz. Şimdi reball işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın çipini söktük. Reball işlemini uyguladık. Şöyle gördüğünüz gibi çipi dizdik. Şimdi arkadaşlar çipin montaj işlemini yapacağım. Yani baştan söylediğim gibi bu kart bizi bayağı uğraştırıyor. Yani videoları ben çok kısa kısa koyuyorum. Ama inanın çok zaman kaybı oluyor maalesef. Bir de şurada kırık olması biraz sıkıntı. Yapışkanın erime riski var. Arkadaşlar şimdi çipin montajını yapacağım ve daha sonra hep birlikte tekrardan bir testlerini yapacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. İnşallah kartımızı kurtarmayı umut ediyorum. İşlemlere devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çipin montaj işlemini gerçekleştirdim fakat yani sürekli farklı gruplara hatalar veriyor. Yani kart saçma oluyor. Maalesef arkadaşlar daha önce aşırı kurcalandığı için zaten hurdaya çıkartılmış bir kart. Yani board'u değiştirip içindeki sağlam board alıp müşterimize geri yollamışlar bu bozuk diye. Yani böyle bir dolandırıcılık sistemi uygulamaya çalışmışlar. Maalesef kartımızı kurtaramıyoruz arkadaşlar. Yani elimizden gelen her şeyi yaptık ancak kart hiçbir şekilde olumlu sonuç vermiyor. Zaten üzerinde birden fazla eksik parçalar vardı. Onları tamamladım. Yani bayağı bir uğraştık ama maalesef olumsuz. Yani Eğer sahibinden.com üzerinden ticaret yapıyorsunuz arkadaşlar, biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Mümkünse kullanıcıyla yani elden teslim ederseniz sizin için daha iyi olur. En azından testini yaparsınız. Hem alan kişi hem satan kişi mağdur olmamış olur. Çünkü art niyetli insanlar maalesef çok fazla var. Yani gördüğünüz gibi sürekli farklı gruplara hata veriyor. Bütün çip VRAM'ler her yere ısıtıldığı için daha fazla maalesef bunda yapabileceğim bir şey kalmadı. Yani elimden gelen her şeyi denedim. Eksik parçaların tamamlanması, işte BIOS besleme devresinde bir iki ufak sıkıntı vardı. Onları da hallettik ancak kartımızı maalesef ayağa kaldıramadık. Arkadaşlar bu da böyle bir onarım ve dikkat etmeniz gereken konu hakkında bilgilendirme videosu olarak çekmek istedim. Müşterimize rica etti özellikle bu konuya değinmemi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Yani dediğim gibi çok aşırı kurcalandığı için maalesef kartımızı ayağa kaldıramadık. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.